Merhabalar arkadaşlar. Evet, canlı yayında söylediğim gibi Haziran ayını kartlarla da destekleyeceğimi söylemiştim. Evet, şimdi Koç'tan başlayarak bütün burçlar için sırayla videoları atacağım. Haziran ayında bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Astrolojik göstergeleri attım arkadaşlar. Onları mutlaka izleyin. Haziran ayı ile ilgili gökyüzü olayları çok fazla. Şimdi bir de bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Evet, kart açılımımız için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, Haziran ayı Koç burcuna bakalım. Evet sevgili koçlar, şimdi ilk kartımız çok güzel güneş kartı çıktı. Evet, diyor ki mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Çok güzel bir kartla başladık. Bakalım devamı nasıl gelecek. Bir sonraki kartımız, evet, ateş dokuzlusu. Pes etme, yaratıcılığını koru, cesur ol ve kendine inan çıktı. Çok güzel. Bir sonraki kartımız ateş ikilisi. Ateş kartları bu arada mücadeleyi de simgeler arkadaşlar. Ona da bir dikkat çekeyim. Evet, ateş ikilisi, kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Valla koçların çok güzel bir döneme başladığını görüyoruz. Evet, bir sonraki kartımız toprak yedilisi. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Arkadaşlar şimdi bu kadar olumlu kartın arkasında nedense bir süreç var. Bir gereksiz bir şekilde bir kuşku, bir endişe, bir panik yapacağınız bir durum, ya da bu nasıl diyeyim? Bu bir psikoloji de olabilir. Yani o gün mesela ya da o bir iki gün mesela kendinizi biraz böyle bir acabalar içinde bulabilirsiniz mesela. Bu kart onu anlatıyor. Yani yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi, kalsam mı kalmasam mı? Yani burada bir kararsızlık, bir endişe ama bu kart diyor ki gereksiz bir endişe. Yani kendi kendine negatifi çağırma. Çünkü gerek yok diyor. Her şey yolunda. Sen diyor adımlarını doğru attın. İyi ekilmiş tohumlar çıkmış çünkü burada. Evet, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Demek ki ufak ufak bir duraklama olabilir. Mesela bir alacağınız gecikebilir. Herhangi bir işinizle ilgili bir şey ufak bir gecikmeye, bir sekteye uğrayabilir. Mesela ayın boşlukta olduğu zamanlarda bunu çok yaşarız. İşte bu duraklama yüzünden biraz evham yapacaksınız gibi görünüyor ama gereksiz.
Bir sonraki kartımız da Ateş Uşağı. Heyecanlı yeni bir girişim haberi, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan. Daha ne olsun? Yani demek ki bu gereksiz endişenin ne kadar gereksiz olduğunu da fark edeceksiniz sevgili koçlar. Evet, bir sonraki kartımız Toprak Şövalyesi. Diyor ki kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek. Evet, çok güzel bir destekleyici kart çıktı ama şurada altını çizmek istediğim bir söz var. Ne diyor? Verdiğin sözleri onurlandır. Zaten gökyüzünde devrede olan kraliyet yıldızları var biliyorsunuz. Yani sözünüzü tutmamak vereceğiniz en büyük yanlış karar olur bu dönemde. Buna dikkat edin. Bunun haricinde sözlerinizi tutarsanız, doğru olursanız evet çok güzel, gerçekten harika bir süreç geçireceksiniz. Harika bir ateş kraliçesi çıktı. Genelde bu aslında Aslan Burcu'nun da kartıdır. Evet, kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Çok güzel. Bu bir özgürleşmeyi de temsil eder bu kart. Evet, güzel, yaratıcı ve başarılı işlere imza atacaksınız. Bu bazı koç burçları için, özellikle erkeklere söylüyorum. Şu anki söyleyeceğimi. Bu bir ateş grubu kadını olabilir. Yay gibi, aslan gibi bir ateş grubu kadını olabilir. Koç demeyeceğim. Ya bu daha çok aslan burcunun kartıdır. Yani güneşi ya da yükseleni aslan burcu olan birinden güzel bir haber alabilirsiniz. Bir destek alabilirsiniz ya da ilişkiyle ilgili güzel bir şey gelişebilir. Evet, bir sonraki kartımız harika ya. <laughs> İmparator kartı. Valla koçların kartları süper çıktı. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin ve liderlik. Evet sevgili koçlar, Koç burcu zaten neydi? Öncü burçlardandı. Mevsimleri başlatırlardı hatırlarsanız. Evet, bu da bir güç kartıdır, İmparator kartı. Evet, ne diyor? Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Yani o liderlik özelliklerinizi bu dönem çok güzel ortaya koyabilirsiniz sevgili koç ve yükselen koçlar. Bu arada bir altını çizmek istediğim bir şey daha var. Bazen soruyorsunuz ya, ay burcumu, yükselen burcumu, güneş burcumu için izleyeyim. Aslında şöyle bir şey arkadaşlar. Hem güneş, hem yükselen, hem ay burcunuzu dinleyebilirsiniz. Astrolojik yorumlarda özellikle aslında ne kadar dile getirmesek de olayın gerçeği şudur. Mesela şu an koçları anlatıyorum. Koç ve yükselen koç veya ay burcu koç olanlar ya da koçta bir gezegeni olanlardır doğrusu aslında bu cümlenin. Onu da söylemiş olayım. Bir sonraki kartımız toprak onlusu.
Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayatındaki küçük şeylerde büyü bulmak. Harika. Maddi durumlarda düzeliyor demektir sevgili koçlar. Artık beklentilerinizin gerçekten güzelleştiği, düzelmeye başladığı bir dönemdesiniz sevgili koçlar. Evet sevgili koç burçları, hiç kötü bir kart çıkmadığı için üstüne bir kart koyup da soru sormaya gerek duymuyorum. Ama işaret kartlarımız bakalım sevgili koçlar için bizlere ne söyleyecek? Çok güzel. Gün ışığı. Ne diyor? Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut diyor. Çok güzel bir kart. Bir tane de ortadan çekmek istiyorum. İletişim. İletişim bu dönem Merkür gerilemesi var, çok önemli. 24 Haziran'a kadar çok radikal kararlar almıyoruz sevgili koç burçları. Ne diyor? Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Evet arkadaşlar, bunu dinleyin. Boğaz çakrası özellikle kendimizi doğru ifade etmemiz için iyi çalışmak zorundadır. Boğaz çakramız yeterli derecede iyi çalışmadığı zaman kendimizi doğru ifade edemeyiz. Karşı taraflar tarafından yanlış anlaşılabiliriz. O yüzden evet, bunu tavsiye ediyorum. Mavi taşlı bir kolye takabilirsiniz. Mavi giyebilirsiniz bir süre. Mavi enerjisini üzerinizde barındırın. Evet, güzel. Şimdi en alttan bir kart daha çekiyorum. Yapıcı bencillik. Bu güzel bir karttır. Ben severim. Diyor ki başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Evet, biraz alma verme dengenizi düzenlemeniz gerektiğini işaret ediyor aslında bu kart. Bunlar işaret kartları olduğu için bize verdiği işaretleri okuyoruz. Şimdi sevgili koçlarım, bir de şöyle aşk hayatıyla ilgili aşk kartlarından da bir tane baştan, bir tane ortadan, bir tane sondan bir sevgili koçlar için kart çekmek istiyorum. Bakalım aşk hayatıyla ilgili ne söyleyecek? Evet, aşkta geçmişini şifalandır. Evet, dedi ki geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme.
Regresyon geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemen gereken bir çalışma. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi. Evet arkadaşlar, bilinçaltınızda ya da içinizde ilişkilerle ilgili ne kadar halının altına süpürdüğünüz şeyler varsa bunların artık şifalanması gerektiğini, artık onları bırakmanız gerektiğini söylüyor bu kart. Bir sonraki kartımızsa empati kur. Ne diyor? Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için, çevren için en hayırlı olandır. Bunu unutma. İçinizden gelen seslere kulak verin sevgili koç burçları. Çünkü sizi empati ve içinizden geçecek olan hisler doğru yönlendirecek. Kimsenin ne dediğiyle ilgilenmeyin. Başkalarının fikirleri bırakın, başkaları onların hayatını yönetsin. Sizin değil arkadaşlar. Bir sonraki aşk kartımızsa ilişki sorunlarını şifalandır. Yani gördüğüm kadarıyla bakın çok güzel harika kartlar çıktı. Melek kartlarında da işaret kartlarında da, ama ilişki kartlarında, aşk kartlarında sevgili koçlara ilişkilerle ilgili çözmeleri gereken bir takım şeyler olduğunu söylüyor kartlar. Peki ilişki sorunlarını şifalandır kartımız ne diyor? Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlamansa ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkilerimden. Evet arkadaşlar. Evet, ilişki hayatınızda düzeltmeniz gereken şeyler olduğunu gösteriyor kartlar. Ama onun haricinde bütün kartlarınız harika çıktı. Çok olumlu çıktı. Özellikle kent açılımı çok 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 destekleyici çıktı. Evet, finansal konularda ve normal hayatınızda gayet güzel günler sizi bekliyor. Ama ilişki konusunda arkadaşlar bir an önce yapılması gereken, çözülmesi gereken, şifalandırılması gereken bir takım şeyler olduğunu gördük. Evet sevgili koç ve yükselen koçlar, bugünlük Haziran ayı olarak kart açılımımızda bugünlük bu kadar olsun. Haziran ayı olarak şey yapmadım aslında, niyetlenmedim. Direkt koç burçlarına niyetlendim. Belki önümüzdeki hafta, belki gökyüzü de değişir, sizin enerjiniz de değişir. Bir daha kart bakarız bütün burçlara ve belki çok daha güzel çıkar aşk açısından. Diğer kartlar zaten çok güzel. Evet, kendinize çok iyi bakın sevgili koç, yükselen koç ve koç da gezegeni olanlar. Hoşçakalın.